Şuraya bak. Bak. Az önce mağazadan alıp gelmişim gibi oldu. <laughs> Şahane.
Nereye bu saatte Ahmetciğim? Bu saatte nereye?
Ne diyeyim anne? Eşek kadar adam. Ne diyeyim eşek kadar adama?
Eşek kadar adamlara bir şey diyemiyor muyuz?
E herhalde eğriyi doğruyu öğrenmiştir değil mi bu yaşlı adam?
Ah! Ay, iyi geceler herkese, ben yatıyorum.
Tamam canım benim, hadi iyi geceler.
Suna biraz erken değil mi ya yatmak için?
Sabah çok erken kalktım Ahmet abi. Uyku bastırdı, ben kaçmadan yakalayayım diyorum.
İyi, iyi geceler.
Hadi iyi geceler
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
kuzum benim, hadi, hadi iyi geceler. İnsanlar bu saatte yatağa giriyor. Beyefendi giyinip süslenip sokağa çıkıyor.
Anne.
Hı.
Arkadaşlarıyla buluşacak. İki lokma bir şey atıştıracaklar. Tamam mı? Üç beş muhabbet edecekler. Gelecek bir şey yok bunda. Kurma kafanda lütfen.
Evladım, kimliği yok. Kimliği yok. Bu saatte çıkacak Allah muhafaza gecenin bir yarısı. Hadi bir şey oldu.
Haklısın. Ona bir şey demiyorum. Allah. Çağatay.
Abi.
Abicim sen şimdi bu saatte çıkıyorsun ya.
<laughs> Evet, çok güzel. Annem bitti, sıra sana mı geldi? Buyur.
Oğlum müsaade edersen ben başka bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur.
Çık tamam. Ama biliyorsun kimliğin yok, ehliyetin yok. Seni kanıtlayacak hiçbir evrak yok üzerinde. Yani bir çevirmeye herhangi bir şeye kimlik kontrolüne denk gelirsen sorgusuz sualsiz seni yakandan tutarlar, doğru nezarethaneye atarlar.
Canım abicim hemen şurada iki adımlık yer Allah aşkına. Arkadaşlarla iki lafın belini kırıp geleceğiz, bir şey yok yani.
Ya Çağatay'cığım bak, gel sen benim sözümü dinle. Annesinin kuzusu. Gitme bugün. Geç vakit şimdi. Çıkma bak, kimliği yok ya.
Anneciğim ya arkadaşlara söz verdim. Ya her gün kimlik kontrolü mü yapıyorlar bu memlekette Allah aşkına ya?
Sen yine de dikkatli oluyorsun. Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Oğlum ortalık karışık ya ortalık.
Nasıl oldu? Biliyorum, biliyorum. Nasıl oldu?
Bir kokulu arıza sürünmüş bir bir şey. İnşallah bir şeyler karıştırmıyorsun sen.
Tövbe anne. Aa. Ne kadar tövbe. Ben gidiyorum. Geç kalırım, merak etmeyin.
Ama geç kalma, merak etmeyelim.
Arkadaşlarla oturacağım. Biraz sohbet, geleceğim.
Hadi. Hadi dikkatli ol sen yine de. Hadi.
Haydi geceler.
Hadi. Hadi.
Ahmetciğim,
Anneciğim.
benim içime şu anda bir kurt düştü.
Ha yok. O kurda söyle. Başka bir yere gitsin. İçine falan düşmesin o kurt senin. Tamam. Rahat ol sen. Ya anne.
Hı.
Anaoğul kalmışız. Karşımızda televizyon.
Hı.
Şöyle anne elinden anaoğul karşılıklı bol köpüklü az şekerli bir Türk kahvesi içmeyelim mi?
Aman içelim tabii ya.
He?
E içelim tabii. Dur.
Karşılıklı böyle höpürdetmeyelim mi anne?
İçelim. Dur. He. Aa.
Zahmetler olacak sana.
Ne demek?
Üzerinde kimliğin yok, ehliyetin yok, bir şeyin yok. Arkadaşlar da buluşma zamanı şimdi. Ortalık karışık.
Babansa bana ver.
Olur. Efendim. Buyurun. Anlamadım. Çağatay Özdemir, evet. Ee, ben abisiyim. Ee, tabii, tabii. Hemen geliyorum. Geliyorum, teşekkür ederim.
Ne olmuş?
Çevirmeye takılmışlar. Çağatay'ın ehliyet ve üzerinde kimlik olmadığı için de karakola. Al.
Ne dedim ben? Ne dedim?
Anneciğim tamam.
Ben ne dedim?
Tamam.
Ha? Size ne dedim? Dilimde tüy bitmedi mi benim? Ben ne dedim?
Ben bir bakayım anne.
Bak. Ben ne dedim?